Aa, babam içeri dur. Ama daha bu sabah para aldım ondan. Diyemem aç kız arkadaşımla buluşacağım, baba baba para ver. Dur, dur en iyisi sabır edeyim, dur dur. Selamun aleyküm babacığım.
Aleykümselam. Ulan Dursun. Sen ne işin var burada? Ben sana demedim mi? Anan odun taşıyacak, bugün anana yardım edeceksin demedim mi sana?
Baba anam beni gönder, anamın haberi var.
Ulan şuraya bak, bir de artistçi bir de giyinmiş. Ulan yoksa benim paralarımı yedirdiğin kızlarla mı buluşacaksın bugün yine?
Yok ula yok baba. Baba.
Ne oldu?
Bugün sağ var ya acayip bir güzellik var ha. Gören der ki bu Hollywood yıldızı mıdır nedir ha?
Ulan bırak ya, bırak ya.
<laughs> Öyle baba.
Git ulan git eve git, bırak yalakalığı, git anana yardım et ya.
Baba.
Ha?
Saha böyle yandan baktım mı gören der bu adam milletvekili, aynı öyle bir tip varsa ha.
Ulan doğru mu diyorsun uşağım?
<laughs> Abi kravata baksana.
<laughs> Ulan uşağım ya, senin ağzından bugün balak ya.
Ha, hatta böyle ensene baktım mı gören der ki bu adamın limuzini bile var der vallahi ha.
Ulan uşağım ya, ulan sen bugün var ya ya, bugün çok şeker bir uşaksın ya. <laughs> Ne oldu?
Babacığım. Sağ, sağ bir şey diyeceğim.
<laughs> Uşağım söyle ya, çekinme ya, <laughs> söyle söyle.
Ya ama deme çekiniyorum biraz baba ya.
Ulan niye çekiniyorsun uşağım ya? Hele bu kadar böyle güzel laflar ettikten sonra ya söyle söyle sen.
Baba, ha böyle bir şey edelim. Ben hareketle anlatayım sen anlamaya çalış. Öyle olur mu?
Ya uşağım söyle, nasıl anlatırsan anlat ya.
Öyle olsun da.
He.
Öyle olsun baba.
Olsun olsun uşağım söyle ya.
Heh.
Yeter ki söyle.
Baba, sen o tesbih olan elini havaya kaldırabilir misin?
He. Havaya mı?
He.
Herhalde kaldırırım yani.
Kaldır bakayım.
<laughs> Bundan basit ne olur değil mi uşağım? Ha böyle.
Heh. Şimdi o elini yumruk et.
Yumruk.
He.
Böyle.
He. Şimdi baş parmağını kaldır.
He.
He.
Böyle.
He. Şimdi işaret parmağını da uzat öteye.
Ha böyle.
He. Şimdi onları yavaşça sürt birbirini.
Ha böyle.
He. Sürt sürt sürt.
Böyle.
<laughs> Anladın değil mi?
<laughs> Seni gidi çöktör seni.
Lan Allah. Sen de diyorsun alayım baba.
<laughs> Alacaksın alacaksın. Şimdi uşağım sen daha böyle bir sağ elini bir havaya kaldır bakayım.
Vermeyecek misin parayı?
Ya vereceğim uşağım, bir kaldır sağ elini havaya.
Hangisi bu tamam?
Ha. Ulan daha sağını solunu bilmiyor ya.
Ha dur, topa bundan vurayım ha bu. Ha.
Heh, sen de bir yumruk yap uşağım.
Kaldır. Elimi.
Elini tabii.
Ettim ulan.
Ha, yaklaştır böyle yüzüne doğru.
Baba kendi kendin mi dolduracaksın be?
Ula yok ya. Doğulman gerektiği zaman zaten ben doğururum seni.
Ha doğru diyorsun.
Ha, sen şimdi yaklaştır yüzüne.
Yaklaştırdım.
Ha, aç bakalım yumruğunu.
Açtım.
Ne görüyorsun?
Avucumun içini.
Yala uşağım.
Yalarım.
Yala uşağım.
Yaladım.
Aldın mı istediğini?
A- aldım babacığım.
Git ulan anana yardım et. Defol, gözüm görmez seni.
Ya babacığım ama...
Kaybol. Yürü lan. Yürü.
Ya baba ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.